Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ünlü ve yakışıklı oyuncumuz Kıvanç Tatlıtuğ kendi Instagram hesabından yeni paylaşımını yaptı. Ve şimdilerde Barcelona tatilinden geri döndüler. Başak Dizer ve oğlu Kurtepe ile beraber Barcelona'ya gittiler ve güzelce tatil yaptılar. Tatil dönüşü yakalandılar ve bizler de sizlerle paylaşım yaptık. Şimdiki paylaşımımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, daha fazla bilgi almak için bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.